Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte modlu bir Minecraft oynuyoruz. Böyle ne olduğunu bilmiyorum çok. Böyle sanırım garip garip böyle bilmiyorum ama böyle öğreneceğiz birazdan. Aletler yapabiliyormuşuz sanırım. Birazcık bilgi edindim. Başka böyle garip garip neyse artık bakacağız. Bakalım neler var. Şöyle kazalım ilk. Aldım. Şimdi sanırım ağaç kazmam gerek diye düşünüyorum. Ben ağaç kazmaya giderken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Zaten üstte çıktı. Hemen gidelim. Bu video uzun olacak bu arada. Yani bir saatlik bile olabilir. Ender ejderhasını kesmeyeceğim. Onu bu serinin başka bir bölümünde yapacağım onu. Bu bir seri olacak yani. Bu ağacı da bitirdik ya. Gel buraya. Aa! Bit. Aa. Ne kadar topladığımdan haberim bile yok. Tamam, bakalım ne kadar toplamışım. Ha güzel, 17 tane toplamışım, yeterli. 40'tan fazla olacak yani. Değil mi? Evet, 40'tan çok çok fazla. 64'e geldi hatta ya. Gel buraya kuyuncuk. Geber! Ne kadar cani oldum ya. Şunları da toplayalım. Sonuçta kalkanımı boyarım bir de ben. Sen de geber. Ha ha ha, korkum. Gel buraya. Neden ölmüyorsun ki şimdi sen? Allah'ım yarabbim, benden kaçıyor. Bir insan seni ne yapabilir en fazla? Gebertebilir yani. <laughs> Lütfen başka çıksın. Zaten köyde bulamayacağız büyük ihtimalle. İnşallah şu malzeme açılmamıştır ya. Yey, gel buraya. Aa, at. At. Elmam var, elmam var ama eğerim yok. Neyse, elmam olduğu için başka atları da besleyebiliyorum. Tabii benim şimdi taş kazma yapmam gerekmiyor mu ya? Buraya girmeye çalışsam mı? Ben de çalışmayayım. Biz normalce birkaç tane taş topladım. Geri gidelim. Ben hemen şimdi düzgün bir yer bulup geliyorum. Sanırım düzgün bir maden bulmayı başardım ama burada koyun var. Geber! Kaç tane yönümüz oldu? 4, tamam. Bu dünyaya diğer bölümde bir kişi daha katılacak diye düşünüyorum. Vay be. Çok garip. Yani neden böyle bir chunk oluştu bilmiyorum ama spawn gerçekten garip. Yani biraz uzakta doğduk ama neyse, bal kabağını da alalım. Arkadaşlar bu arada bakır şey geldi. Bakır golem geldi diyorlar. Ve ben hiç yapamıyorum. Başka oyunlarda yaratıcı açıp bile yapsam bakır golem diye bir şey oluşmuyor yani. Yani Minecraft'ta da güncelledim ama hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Nedense. Yine yani bu sefer gerçekten yalan söylemiyorum. Yani her zaman söylemiyorum da zaten. Olmuyor. Hiç olmuyor yani. Bir kerecik. Oo. Ben buraya inerim ha. Selamünaleyküm. Orada demir çıkarır mısın bize madencik? Bir gün. Neyse artık anlatmayayım ya. Odada vantilatör kesildi. Ha, yeniden çalışmaya başlıyor şu an. Ha, başladı. Hiç demir çıkmıyor ya. Lütfen çıksın. Ama benim crafting table yapmam gerek.
Bu ne? Jetpack. Ne? Jetpack mi? Ya uf, kaçırdım. Ya şu taraflarda bir sürü bakır vardı. Onlarla jetpack yapabilirmişiz. Neyse biz birazdan buraya geliriz. Biz aşağıda da bakır var. Allah. Huzurluya mı alsam ya? Huzurluya alayım. Canavar gelmesin. Sonra bizi öldürüyor her şey. Sıkılıyoruz yani. Demir. İşte buna şans derim dostum. Çok fazla. Yine çıktı. Daha ne kadar fazla demir vereceksin? Eski bir sürüm mü acaba ya? Şuradan bakır toplayalım. Bal kabağını atmak daha iyi. Neyse bakırlarımızı da toplayalım. Evet. Madende bir şey yok çünkü huzurludayız. Bilmiyorsanız. Demir. Ama onları oraya nasıl çıkacağım ya? Bir de madenden nasıl çıkacağım? Koca koca madenlerden giriyorum. Şuraya da madene bağlı bir yer var. Oraya gideyim bari. Orada su da var. Güzel. Su kaynağı zaten arayabilirdik de aramamıza da gerek yok. Ay konuşamıyorum. Bunu alalım.
Bu kadar mıydı kocaman, koskoca maden böyle mi bitiyor? Yo. Bitmiyormuş lan. Hayır, bitiyormuş. Aa, bitmiyor. Bitmiyor. Tamam. Hiçbir yer yok. Boş boş buraya girmişiz ya. Tabi demir bulduk da. Şuraya çıksak buradan maden açılır mı? Tamam şimdi. Oh. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hoppa. Şimdiden envanterimi nasıl öldürdüm bitirdim anlayamıyorum. Gel. Gel babana. Geldi. Aa. Demir. Aa, çok fazla demir var. Lan bu kadar neden demir var? Oh, daha fazla yoktur. Değil mi? Ya daha fazla yoktur diyorum, karşıma demir çıkıyor. Kaç tane de bistek olabilir ya. Çok fazla topladım. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabım falan yok artık. Çünkü Yani 18 yaş altından altı açmak yasakmış. Yani ben hiç haberim yoktu. Geçen emniyetten aramışlar. Daha yeni haberim oldu. Yani siz de 18 yaşından küçükseniz açmayın lütfen. Yani polis aramış basbayağı ebeveynimi. O yüzden lütfen açmayın, rica ediyorum. Bu arada hani konu alakası olabilir ama lütfen Filistin'e de yardım edin. Yani biz yeterince yardım ediyoruz diyenler vardır ama biraz daha yardım etmelisiniz zaten. Yani çünkü İsrail açtı kendini. Yani açtı derken yani çok fazla saldırı yapıyor ve biliyorsunuz Kuzey Kore'de yardım edecek sanırım. Ama yine de yardım etmemiz gerekiyor Filistin'e. Artık ulaşıyormuş sanırım hediyeler. Yani sanırım yani. İnşallah yani savaşları biter artık. Çünkü biliyorsunuz herkes spawner'ız. Yani herkes biliyordur ki sürekli sürekli böyle şeyler yaşanıyor. Hani bazıları hatta çok kötü ne gerek var diyenler var ama yani onlar zamanında bize yardım etmedi mi kardeşim? Onlar zamanında bizle arkadaş değil mi? Onlar bizim arkadaşımız değil mi? Oha! Büyütül, ay büyütül diyorum. Büyülü altın elma. Kızıltaş bir de adet etiketi güzel. Hani yok mu bizim kendimiz yaşamak kardeşim? Bizim hakkımız da var ya. Yaşama hakkımız. Şunları da kıralım. Neyse kırmayalım ya. Yani onların da yaşama hakkı var. Bizim de yaşama hakkımız varsa yardım etmeliyiz. Anladıysanız. Lütfen yani yardım edin. Filistin gerçekten zor durumda. Yani prim kasıyor falan diyenler olabilir ama ben asla öyle Allah'ı veya başka varlığı kullanarak prim kasmam. Öyle bir şey de yapmışsam yani özür diliyorum. Video biraz saçma oldu diyenler de var tabi. Herkese önem veriyorum şu an. Her dediğimiz doğru olacak diye bir şey yok ama. Yani video saçma olmuş olabilir, prim kasmış olabilir birisi. Hayat böyle. Bu arada 64'ten daha fazla topladım sanırım. Demir 51 tane toplamışım. Çok fazla demir çıkıyor bana. Demirbaz oldum, demirbaz.
Şuradakileri de toplayalım. Yani çok fazla yani Minecraft'ta şu güncelleme geldiğinden beri demirler ya acayip az çıkıyor ya da binlerce çıkıyor. Öyle bir şans oluyor. Madenden nasıl çıkacağım ben ya? Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi izleyici moduna geçeyim. Öyle çıkayım madenden çünkü bayağı madenin derinliklerine gittik. Ne kadar derine gitmişiz. Oha, çok derine gitmişiz. Altımızda ametist falan varmış bu arada. Oraya gitsem hile olacak, o yüzden onu yapmayacağım da. Oha! Gece olmuş, ben hala sabah zannediyorum. Şuraya kurulalım bence. Yani en iyisi burada olmak. Nasıl? Diyebilirsiniz zaten hiç öyle şeyler yok, saldıranlar. Neden oraya kurulacaksın? Burada çünkü kardeşim benim ışığım var. Yani ışık varsa her şey. Işık varsa bir şeyler yapabilirim sonuçta. Şunu da kazalım altına. Yansınlar. Işık varsa yapabiliriz yani. Şöyle şuraya kadar kapatacağım. Yok. Şuraya kazalım. Böyle olsun. Işığımız olmuş olur. Şimdi hızlıca bir tane ev yapalım. Sonra yatak yapıp uyuyacağız zaten. Bu arada az önce dediğim Filistin konusu, yani demeye çalıştığım şey, lütfen yardım edin Filistin'e artık. Bayağı kişiler ölüyor çünkü ve ben asla böyle bir şey istemiyorum. Milletimizden birileri ölüyor. Ve bu çok kötü bir şey yani. Düşünün, siz çok iyi bir vatandaşsınız. Size yardım edenler var. Kardeşleriniz var. Ama ölmeye başlıyorlar. Yani bu çok kötü bir şey.
O yüzden lütfen artık yardım edin yani. Yardım etmiyorsunuz demiyorum. Edenler gerçekten var ama hani bazılarınız da etmiyor. Hatta direkt boykot şeyler almayın. Yanlış mı dedim? Yanlış dedim sanırım. Ben uyuyacakken gündüz oldu. Uyuyana kadar gündüz oldu ya. Biraz büyütelim. Küçük olmasın. Şöyle. Şurası evimiz olacak burası. Böyle yerleri yapmama gerek var mı bilmiyorum ama ben yapacağım. Güzel olsun diye yapıyorum. Yoksa yapmam normalde hiç. Öyle hiç dikkate vermem, direkt yaparım ben mimar gibi. Kendim. Çünkü Minecraft'ta öyle yaparım. Biraz anlatamadım ya. Hiçbir şey yapamıyor muyum? Kapı bile mi yapamıyorum? Ya sadece böyle kapattığında görebiliyor insan. Kapı. Kapı neden yok? Ya bundan nefret ediyorum mesela. Bize illa 3 tane gösteriyor. Yani 3 tane alıyoruz. Bir dakika arkadaşlar.
Efendim?
Bir dakika arkadaşlar. Durdurayım. Arkadaşlar özür dilerim. Annem çağırdı bir anda, videonun ortasında gitmek zorunda kaldım. Ya bıktım bundan ya. Şuraya da yapalım artık. Zaten birazdan videoyu bitirmem gerekiyor. Sıktı yani, sıktı. Sıkıldım. Unutmadan sandığımı yapayım. Ya bir de bu çıkıyor yani. Yani trip atıyorum.
Çok kötü oldu. Biraz daha büyütelim şurayı ya. Yarım saattir madendeyim arkadaşlar. Çok fazla geldim gittim. Bıktım. Bunu buraya koyma. Birazdan zaten videoyu bitireceğim. Çok uzun süredir çekiyorum şu videoyu. Allah'ım yarabbim, ilk defa modlu Minecraft mı oynuyorum ne yani? İlk defa modlu da oynamıyorum yani. Birçok kez oynadım öyle ama hayatta kalma oynamadım çok. Şuraya gelip artık çıkışı yapıyoruz. Ya her şeyi koydum. Sandık mı doldu? Gerçekten mi sandık mı doldu? Artık videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar bu video bu kadardı. O zaman görüşürüz.